Merhaba, programımızı kurduktan sonra bizi böyle bir hoş geldin ekranı karşılıyor. Şimdi programımızda kod yazarken kod yazmamıza yardımcı olacak bazı eklentiler var. Extension bölümünde burada. Dilerseniz şimdi onların kurulumundan bahsedelim. Onları yükleyelim programımıza. Kod yazarken daha rahat olsun. Şimdi auto close tag dediğim zaman bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Rename tag, bunu da yüklüyoruz. Ondan sonra Beautify, bunu da kuruyoruz arkadaşlar. Beautify'dan sonra Bracket. Evet, buna da install diyorum. Ondan sonra bunu kurmak zorunda değilsiniz. Ama ben bunu seviyorum. Ve bunu da yüklüyorum. Evet, bu da yüklendi. Bunu da kuruyorum. Birazdan zaten bütün kurduğumuz programların hepsine tekrar bakacağız. Prettier kod formatı kurdum. Son olarak da Visual Studio Keymap diyorum. Ve son olarak bunu da kuruyorum. Ve bakalım kurduklarımız hangileri. Şu ikisi hariç diğer kalanların hepsini şimdi kurduk. Şöyle göstereyim sizlere tek tek. Bunlar hariç. Şimdi programımıza dönelim. File, new file diyerek bir tane dosya açalım. Bunu da HTML yapalım. Şimdi JavaScript işleyeceğimiz için JavaScript'te de HTML kodlarının arasına yazacağız. Her seferinde baştan bir dosya oluşturacağım ve HTML kodlarını sürekli yazmak istemiyorum. Bunun için de şöyle bir yöntem var. Shift'e basıp 1'e basıyorum. Yani ünlem tuşu yapıyorum ve tab tuşuna basıyorum. Böylece yazmam gereken HTML'in ana taslağı direkt ekranıma geliyor. Ama şöyle de bir şey var. Yazılarımız küçük görünüyor. Onları da biraz büyütelim. Videolarda sorun olmasın. Buradan settings diyorum. Ve font kısmına gelip 26 yapıyorum arkadaşlar ben bunu. Çıkıyorum. Evet. Böyle daha iyi oldu.